Koronavirüs salgınını önleme kapsamında bazı vatandaşlara sokağa çıkma kısıtlaması getirilmişti. Bu kısıtlama verilen izinlerle biraz esnetildi. Geçtiğimiz hafta altmış beş yaş üstüne verilen dört saatlik sokağa çıkma izninin ardından bu kez de yirmi yaş altına sokağa çıkma izni verildi. Bunun ilk uygulaması sıfır on dört yaş grubuna yapıldı. sıfır on dört yaş grubundaki çocuklar bugün aileleriyle birlikte saat on birden itibaren sokaklara çıkarak parklara ve bahçelere akın etti.
Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında yaklaşık iki aydır evlere kapanan çocuklar bugün yeniden dışarıya çıkmanın mutluluğunu yaşadı. on Mayıs'ta altmış beş yaş ve üstü vatandaşların dört saat dışarı çıkmasının ardından sıra yirmi yaş altındaydı. İki etap halinde uygulanacak izin kapsamında ilk olarak dört saatle sınırlı olmak üzere sıfır on dört yaş grubu dışarı çıktı. Saat on bir itibariyle sokağa çıkan çocuklar başta park ve bahçeler olmak üzere oyun alanlarına akın etti. Böylece parklarda uzun süredir yaşanan sessizlik yerini coşku ve kalabalığa bıraktı. Aileleriyle dışarı çıkan çocukların maske takması ve sosyal mesafe kurallarına uyması dikkatlerden kaçmadı. Parklarda uzun süre vakit geçiren çocuklar doyasıya eğlenerek vakit geçirdi. Çocukların sokak izni ise on beşte bitti. Öte yandan on beş yirmi yaş grubu ise on beş Mayıs Cuma günü on bir ila on beş saatleri arasında yürüme mesafesi şartıyla dışarı çıkabilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada yirmi yaş altı için yirmi Mayıs Çarşamba ve yirmi iki Mayıs Cuma günlerinde sokağa çıkma izninin devam edeceğini belirtmişti.
Merhaba.
Bugün yasak kalktı. Sen de hemen annenle birlikte dışarı çıkmışsın, parka gelmişsin.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl, özlemiş misin?
Hı hı.
Ne yapıyorsun şimdi mesela?
Şimdi salıncakta sallanıyorum.
Kayıyorsun, tadını çıkarıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Kaç gündür evdeydin biliyor musun? Saydın mı hiç?
Hiç saymadım.
İki aydır yaklaşık evdesin.
Hı.
Tadını çıkaracaksın doya doya.
Hı hı.
Başka ne yapacaksın bugün?
Başka bugün parkta iyicene bir oynayacağım.
Bütün gününü parkta geçireceksin.
Hı hı.
Çok güzel.
Öyle istiyor.
Kaç yaşındasın?
Yedi.
Yedi yaşındasın.
Hı hı.
Annenle birlikte mi geldin?
Hı hı.
Nasıl hissediyorsun şu an, mutlu musun? Uzun zamandır dışarıya çıkmıyordun.
Mutluyum. Evet, çok mutluyum.
Ne yapıyorsun şimdi?
Kaydıraktan kayıyorum.
Başka ne yapıyorsun?
Hmm, salıncakta sallanıyorum.
Bugün yaklaşık dört saatlik bir iznin var. Bundan sonra ne yapmayı planlıyorsun?
Hı. Hı hı.
Başka neler, ne gibi planların var bugün?
Hmm, Bilmiyorum.
İçeride çok sıkıldın mı? Yaklaşık iki aydır içeridesin.
Evet.
Kardeşin var mı senin?
Evet, ablam var.
Ablanla birlikte içerideydiniz.
Evet.
Uzun süredir çıkıyor, çıkamıyordun dışarıya.
İyi. Evet yani. İlk defa <laughs> çıktığım için biraz heyecanlıyım.
Parka geldim. Nasıl, özlemiş misin?
Evet.
Çok mu özlemişsin?
Evet.
Sen?
Ben nesneleri unutmuşum.
Öyle mi? Her şeye baktın mesela. Bıraktığın tam elli beş gündür içeride misin?
elli beşinci günün sonunda yani her şey. Evet.
Çıkarmadık, evet. Onun bir rahatsızlığı vardı, çıkarmadık hiç.
E bugün artık tadını alır. Kaç saat biliyor musun?
Ha. dört saat ama yani evet.
dört saat boyunca gezecek misin?
Ben daha eve dönmeyi düşünüyorum ben şu an. <laughs>
İşte sonlanacak.
Dondurma istiyorum. Çok sıcak.
Bir de dondurma yiyeceksin.
Hayır, hayır.
Evet, çok sıcak.
Anne izin vermiyor ama.
İstiyorum.